Selamun aleyküm kıymetli izleyenlerimiz ve sevgili takipçilerimiz. Çat Çat Korna'nın ayar merkezinden saygı ve sevgilerimle. Bu tanıtım videomuzda da size sevgili Necdet abim iki takım dört tane ürün gönderdi bize. Ankara'da Amerika'dan getirttirdiği klasik araçlarının kornalarını revizyon için yolladı. Ürünlerimize ikişer takım sargı, ikişer takım platin ve taş rezistans onarımı yapıldı. Muazzam bir ses desibeli yakaladık. Şimdiden yeni topladığı aracında sağlıklı sıhhatli kullanmasını temenni ediyorum kıymetli dostlar. Sizin de bu tarz ürünlere ihtiyacınız varsa iletişim numarasından HAMDİ Usta güvencesiyle ulaşabilirsiniz. Sözü fazla uzatmadan desibel tonlarını sizlerle beraber dinletip ürünlerimizin sevkiyatlarını yapacağız inşallah. Hassas düğmede geçince ayarlarım kaçıyor. Ankara devam et! Sevgili Necdet abim, sağlıklı sıhhatli kullanmanı temenni ediyorum. Bunlar koca kafa Mitsuba'ydı. Bunun arkasından bir takım orijinal boru çatçatlarımızın desibelini dinleyeceğiz. Bizi izlemeye devam edin. Selamun aleyküm kıymetli izleyenlerimiz ve sevgili takipçilerimiz. Çat Çat Korna'nın ayar merkezinden saygı ve sevgilerimle. Bu tanıtım videomuzda da size sevgili Necdet abim, videonun başında söylemiştim. İki takım göndermiş olduğu ürünlerin bir takımı koca kafa salyangoz, diğer takımı da boru çat çat. Aynı şekilde bunlara da sargı platin bobin işlemi yaptık. Ankara'da sağlıklı sıhhatli kullanmasını temenni ediyorum. Sözü fazla uzatmadan desibel kontrollerini dinleyip ürünlerimizin kargo sevkiyatlarını yapacağız dostlar. Ticari devam et! Evet Necdet abim, iyi günlerde kullanmanı temenni ediyorum. Sizin de bu tarz tamir ve revizyon işlemlerine ihtiyacınız varsa HAMDİ Usta güvencesiyle iletişim numarasından ulaşabilirsiniz. Hoşça kalın, dostça kalın. İyi günlerde kullan Necdet abim.
Evet, Hamdi Ustamıza göndermiş olduğumuz çaçat kornalarımızı teslimini aldık, montajını sağladık ve şimdi sesini duymanızı istiyoruz. elli dokuz için borulu ve diğer elli yedi aracımızın salyangoz çaçat kornası. Evet, Hamdi Ustamızın ellerine sağlık diyoruz. İki aracımızın kornasını da hem ustalığıyla hem esnaflığıyla on numara şekilde yapıp bize gönderdi. Kendisine buradan çok teşekkür ediyoruz.
Kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Abone olurken zile de basarsanız yeni videolardan hemen haberiniz olur ve beğen tuşuna basarak kanalımızın büyümesine yardımcı olabilirsiniz.